Deneyimli hemşire ekibimiz ile hasta ve hasta yakınlarının ihtiyaçlarına göre destek talep ettiğiniz konularda kısa ya da uzun süreli devamlı refakat ve bakım hizmetleri sunuyoruz. Tansiyon, nabız, ateş, kan şekeri, saturasyon takibi, serum takma, ilaç uygulamaları, kan alma gibi tıbbi takip gerektiren işlemler, ev tipi solunum desteği, port bakımı, idrar sondası takılması, değişimi ve bakımı, N G beslenme ve bakımı, P E G bakımı, beslenme düzeni eğitimi sağlıyoruz. Modern yara bakımı sağlıyoruz. Modern yara bakımı hizmetinde bası yarası, diyabetik yaralar, dolaşım bozukluğundan kaynaklanan ve yanık sebebiyle oluşmuş olan yaraların bakımını sağlayabiliyoruz. Tüm bunların yanında yatağa bağımlı hastalarda trakeostomi, ostomi bakımı, pozisyon verme, yatak başı saç ve vücut banyosu, ağız bakımı eğitimi de veriyoruz. Tüm bu süreçlerinizi takip ederek size en iyi hizmeti ev ortamında sağlıyoruz.